Mehmet Bey, öncelikli olarak yanımıza hoş geldiniz diyelim.
Evet, hoş bulduk.
Yerel seçimlere sayılı günler kaldı ve AK Parti'nin büyük Batman adayısınız.
Evet.
Batman'ın temel sorunları neler?
Doğrusu Batman'ın çok ciddi problemleri var. Yani bir yayın süresi <laughs> içerisinde anlatmak için belki de uzunca bir süre olur. Bizim adaylığımız belli olduğunda zaten hani bu kentte yaşadık, doğduk, yaşadık, büyüdük ve bu kentte 10 yıldır aktif olarak siyaset yapıyoruz. Ama buna rağmen kentin sorunlarını tespit noktasında bir internet sitesi açtık. Batman için bir hayalim var.com diye. Bu site üzerinden hem sorunları tespitini, hem insanların zihinlerinde arzu ettikleri, hayal ettikleri şeyleri, projeleri ve eksikliği önerilerini toplamak istedik. 30 gün gibi kısa bir süre içerisinde 1000'in üzerinde mail geldi. Ve bu mailleri tasnif ettiğimizde belediyecilik için doğrusu biraz da göz korkutucu bir tabloyla karşılaştık. Örneğin bu şehir halen şehrin 3'te 2'si, o toplam 150 kilometrelik su borusundan, su ağından içme suyu temin eden 3'te 2'lik kısmı asbestli borulardan su alıyor. Şehrin içme suyu kaynakları keson kuyulardan sağlanıyor ve bu şehir ve civar havzası petrol yataklarının, atıklarının bol olduğu bir memleket olması hesabıyla sık sık suya ürkütücü derecede fenol karışıyor. Ve bu şehrin gerek şimdiki belediye başkanı, gerekse de BDP'den aday olan arkadaşımız 15 yıllık bir iktidar deneyiminden sonra biz bu şehri temiz tutmayı istediğimiz kadar tutturamadık diyorlar. Beceremedik veya istediğimiz seviyeye getiremedik diyorlar. Yani bu şehrin gündelik hayatı ilgilendiren sokak ve caddelerinin de ciddi bir temizlik sorunu var. Hakeza yeşil alanlarımız Yaşar Kemal'den Kinem'e, Atatürk'ten Hürriyet'e çok ciddi Kürtler açısından sembolik önemi büyük isimlere adanmış parklarımız maalesef ne o isimlere ne de Batmanlara yakışır halde buraların rekreasyonu yeniden düzenlenmesi gerekiyor. Batman 1950'lerde kurulan bir şehir ve 1950 ile 1980 döneminde bir Batman, 80-2000 döneminde ikinci bir Batman, 2000'den bugüne üçüncü bir Batman var. Şu anda bir hava uydusundan şehirleşme fotoğrafı çekecek olsak 3 ayrı segment görüyoruz. Birinci segmentte TPO'nun kurulması ile birlikte İluh Deresi boylu boyunca yerleşen 20 küsür mahalle ve orada daracık sokaklar, kilometrelerce boyda uzayıp giden bir Uluh Deresi, oradan akan pislik, kirli su, çöplerin oraya atılıyor olması, her türlü atık kirli suların oraya dökülüyor olması, kötü bir koku var. Oradan açtığımızda 1980 ile 2000 arasında Yine asbestli boruların döşendiği nispeten iyi bir şehir var. Son dönemde ise altyapının yetersiz olduğu ama göreceli modern binaların olduğu bir şehir var. Her üçünün kendine göre sorunları var. Birinde İlo Deresi ve asbestli borular, diğerinde asbestli borular ve arafta kalmış bir yapı. Modern dönemde ise 13 katlı, 12 katlı yapılarımız var ama bu şehrin bir trafik istasyonu var, özür diliyorum, bir itfaiye istasyonu var ve o itfaiye istasyonunda 2 adet 10 yaşından büyük araç var. Son yapılan binaların tamamına yakında 7. kat ve üstünde yangın çıkacak olsa belediyenin o yangına müdahale edecek tertibatı yok.
Hasankeyf dahil, çünkü Ilısu Batman'ın en tarihi yerlerinden biri Hasankeyf. Bir Hasankeyf'e yönelik projeleriniz olacak mı? Bir bunu sorayım. Bir de bu kent için temel sorunları söylediniz. En önemli projeniz ne olacak?
Şimdi ben Hasankeyf'i Yaşatma Girişimi üyesiyim. Doğrusu baraj karşıtı da ciddi <laughs> faaliyetlerimiz oldu ama mensubu bulunduğumuz parti tabii ki orada baraj bir aşamaya geldi. Ben bir artık veri olarak Hasankeyf'in Ilısu Barajı'nın gövdesi bitti. Su tutmaya başlanacak, kamulaştırma tamamlandı. Bu veriyi artık kabullenmek zorundayız. Ve bundan sonra Hasankeyf'le ilgili bir şey yapacak isek bu Hasankeyf'teki tarihi eserlerin yeni Hasankeyf'e açık hava müzesine taşınmasına dair bir duyarlılık olmalı. Dünyadaki çok olumlu örnekler var. Bunları yıkmadan, dökmeden, orijinalliklerini bozmadan taşıyabiliriz. Bunun üzerine tabii Kültür Bakanlığı'na düşen bir görev. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Ama belki belediyede pozitif yönde bir de hani bir AK Partili belediye ile AK Partili hükümet ve bakanlıklar arasındaki doğal bir sinerjinin de oluşacağını düşünürsek bu anlamda oralara ciddi katkılar yapabiliriz.
Bu kentin belediye başkanı aynı zamanda 5 yıldır da tutuklu. Buna ilişkin bir belediye başkanı adayı olaraktan sizden kısa bir görüş.
Yani rahatsız edici bir durum, acı veren bir durum. Hukuki açıdan, insan hakları, demokrasi pratiği açısından kabul edilemez bir durum ve ben bunu belediye başkanımız Necdet Bey tutuklandıktan tam bir hafta sonra belediyeyi ziyaret ederek, o tarihte KCK'nın bir cadı avına dönüştüğünü ifade ederek eleştirmiş bir insanım. Mecliste, komisyonlarda, milletvekilliğim döneminde bunu ifade etmiş birisiyim. Açık söylemek gerekirse bir Necdet Bey'e haksızlık oldu, bir pratik sergileyemedi. İki Batman'a haksızlık oldu. Tamam orada bir kurumsal kimlik devam ediyor ama Necdet Bey'in pratiğinden mahrum kaldık. <laughs> Üçüncüsü biraz trajikomik ama AK Parti'ye de haksızlık oldu. Çünkü bir yargısal faaliyet üzerinden toplumsal bir mühendislik üretildi ve bu toplumsal mühendislik AK Parti'nin aleyhine sonuçlar üretti.